Uçağına yetişmiş.
Bu az önceki analizimiz seçim sonuçlarına nasıl yansır? Belki bunun üzerinden devam edelim. CHP burada bu taktiksel ve AK Parti'ye kaybettirme üzerinden bir siyaset geliştirirken uzun dönemli olarak aslında kendi geleceğini de olumsuz etkileyen bir siyasal davranış içerisinde bulunuyor. Yani aslında bir fırsatı kaçırıyor. Yani bunun altını çizmemiz lazım. Yani ne demek istiyorum? O da şu, ilk konuşmama şöyle başlamıştım. Yeni bir siyasal alan oluşuyor. Bu siyasal alanda iki bloklu siyasete doğru gidiyoruz. Bu bloğun taşıyıcılığının bir tarafında bugün AK Parti var. Yani işte 18 yıldır işte kurulmuş bir parti, 17 yıldır iktidarda, 14 seçimi kazanmış ve hala en yakın rakibinden iki kat fazla oy alabilen bir parti. Dolayısıyla sütunun bir tarafında AK Parti bu bloğun taşıyıcılığını üstleniyor. Şimdi varsayımsal olarak bu bloğun karşı tarafında CHP olması gerekiyor. Çünkü Cumhuriyet'le yaşıt bir parti. Bugüne kadar hani tek başına iktidar olamamış olsa bile Türkiye siyasetinde var olan, varlığını koruyabilen ve siyasete etki edebilen bir parti. Ve burada yeni siyasal sistemin de sonucu olarak bu bloğun bir tarafında taşıyıcı bir sütun olabilirdi. Ama bence bugün için CHP bu fırsatı kaçırıyor. Niye kaçırıyor? Şimdi 24 Haziran'da CHP'nin bir kısım oylarının İyi Parti'ye gittiği biliniyor. Yani Hilmi Bey çok daha bunu çerçevesini çizecektir.
Şimdi evet birazdan anlatacak.
İşte bir kısmı Batı'da HDP'ye gitti ve bunun üzerinden örneğin CHP'nin kendi oyları belki o sıkışmışlıktan, yani %20-24 bandındaki sıkışmışlıktan biraz daha kurtulabilecekken bu taktiksel hamlelere aslında işte kendi tabanına yönelik olarak bölünmeleri de getiriyor. İşte bir kısım İyi Parti'yi aktörleştiriyor mesela. Ya da HDP'yi belki Batı'da aktörleştiriyor. Hatta işte geçmişte AK Parti'de siyaset yapmış, işte Saadet Partisi'ni ve bir şekilde aktörleştirmeye çalışıyor ve kendi o ileriye yönelik olarak kurucu siyasetini oluşturamıyor.
Sermayeden mi yiyor demek istiyorsunuz?
Yani bir fırsatı kaçırıyor. Yani ben Türkiye'de bu siyasal sistem meselesinde iki partili bir sistemin olmasının Türkiye'ye faydalı olduğunu düşünenlerdenim. Yani dolayısıyla burada bu iki partili olmaz ama iki bloklu olabilir. Meselenin bir tarafı bu, yani bu fırsatla ilgili. İkinci tarafı da ben 24 Haziran'da AK Parti'nin, 31 Mart'ta AK Parti'nin Doğu'da hani belediye başkanlıklarını belki bazı yerlerde kazanamasa bile oylarını artıracağını düşünüyorum. Batı'da ise yani şimdi HDP'nin oy tabanının önemli bir kısmının Batı'da olduğu biliniyor. Yani sayısal olarak, rakamsal olarak işte İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Manisa üzerinden baktığınız zaman buradaki HDP tabanının da önemli bir kısmının yine AK Parti'ye oy vereceğini düşünüyorum. Çünkü Geçmişe yönelik olarak da AK Parti'nin bir Kürtlerde oluşturduğu olumlu toplumsal hafıza var. Yani bu toplumsal hafıza çok yakın. Meseleye biraz da bu çerçeveden bakmak gerekiyor.